aksi bir durumda elimde İpek Alptekin'in itirafı var. Hiçbir şey değişmeyecek. Ne mektup ne de başka bir şey. Geberip gidene kadar burada kalacakmışım gibi hissediyorum. Saçmalama ya. Arkanda ben varım bir kere. Beni bırak babam var. Mete de yanına gelsin diye her şey yapıyor. Ya Mete denen lavuk hiçbir alt beceremez. Bir ay içerisinde çıkarsın demişti. Daha davayı bile istediği tarihi alamadı herif. Sen parayı alabildin mi? Bir kısmını aldım. Ama harcamıyorum. Babam da sen de çıkınca birlikte harcayacağız. Sen ne yapıyorsun parasız pulsuz? O kadarını hallediyoruz canım. Evlerine yerleştim rahatım merak etme. Evlerine yerleştin mi kızım ya? Benim burada sabah nasıl çıkacağım belli değil. Sen orada günümü gün mü ediyorsun? Ha mü gün ediyorum. O parti senin bu davet benim geziyorum. Saçmalama Emre. Onların o sıkıcı hayatına katlamak kolay mı zannediyorsun? Ya yeme beni gece. Emre. gel şuraya ne yapıyorsam daha iyisi olsun diye yapıyorum. Bak sen anlamıyorsun ben bunu kafayı yiyeceğim diyorum. Contayı sıyırdım diyorum. Dört duvar arasında kaldım ben gece. Aslında zorluyor bir yandan. Ne demek aslında zorluyor? Avukatla haber yollamış. Görüşe gelmek istiyor. Görüşeceksin o zaman Emre. Nasıl görüşeceğim? Nasıl bakacağım aslım yüzüne? Ne demek nasıl bakacağım yüzüne? Bakacaksın. Bakacaksın ve diyeceksin ki ben yaptım. Oradaydım diyeceksin.